Gel bak. Gelir misin kardeşim? Yaz yanıma gel. Yok geleceksin azdır gel. Gel bakayım.
Bak çamura girdi ya adam.
Az gelir misin yanıma? Ben ta Samsun'u gaz basmışım gelmişim buraya. Kardeşim bu kadar fındığı nereye koyacaksın? Bana söyler misin?
<laughs> Cebime koyacağım abi, cebime.
He? Ya gerçekten. Bak şimdi az yanıma gel, yanıma, yanıma gel. Yani cam macunu gibi toprak var her şeyden önce burada. Var mı?
Doğru.
Var. Peki bunu düzeltmek kolay mı?
Zor.
Zor değil mi? He. Üçüncü yıldayız. Aynı rekolteyi aldın her yıl.
Aynen.
Aldın mı? Aldın. Peki şuradaki gelişmeyi bana bir anlatır mısın? Ben, ta, beni tanıma.
Yo, anlatmaya belli daha zaten hani çalışma.
Hayır, gö gözeneklere bak güzel kardeşim. Şu kaç? Üç tane mi? Gözlük takayım bir dakika. Arkadaşlar gözlüksüz göremiyorum. O kadar. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Üç tane. Gördün mü? Şuraya bak. Hep ikili ya maşallah. Arkadaşım bak. Eğer buradan sen fındık alma. Bunun içini doyurma. Tamam mı? Ben artık kelimeler bulamıyorum. Değerli arkadaşlar, Tikencik'te bu kardeşimle iki yıldan beri uğraşıyorum.
Bakalım.
Beni çamur içine soktu yine bugün. Rahatsız rahatsız geldim araziye. Ee, abi benim fındık, abi benim fındık. Bak burası yomra. Kıymetli arkadaşlar. Bunun iç şeylerini al yalnız. Burada bu fındığı yorarsın.
Ha, alınacak abi abi.
Bu yıl iç. Hadi üzerinden bir yıl şu fındığını al, ondan sonra keseriz ama şu alt e, abraj sürgünleri al. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi, yani şu dala bak ya.
Temizlik yapacağım.
Ben mükemmelin üzerine mükemmel bir püslenme var. Yani bu püsleri biz meyveye dönüştürmemiz lazım. Kıymetli dostlar. Şuraya bak ya. Bir de bunun e, ilginç bir durumu var. Hep gözenek dibinde çifter çifter. Yani her yaprağın dibindeki, her püsün dibindeki e, olay çifter çifter. E, kameraman arkadaşım şuraya şöyle yan profilden çek de bir vatandaş görsün. AYSA Organik'in e, yaptığı dopingi görsün. Ama burayı biz üç yılda ancak bu hale getirdik. Burayı bir de don vurmuştu.
Dolu dolu.
Dolu, ha pardon dolu vurmuştu.
Dolu yarasını tamir etmeye çalıştık.
He. Ancak bu hale geldik. Değerli arkadaşlar bu da çakıldak fındık dediğimiz fındık. Gel bakayım orayı da beraber kontrol edelim.
Gel güzel kardeşim. Bak tozlanmaya başlamış. Bak gördün mü buradaki çifter çifter gözenekleri? Beyefendi.
Yok, çakıl yomrada var, çakıldakta da var yani püskül. Aynı derecede. Hani hep yomralık gibi duruyor bak.
Muammer Kolukısa kamera arkasında horoz gibi konuşuyordun. Malzemeyi gördün. Şimdi bizi tarlaya getirmek için mi yaptın bunu anlamadık ki.
Yo, ben gidelim demedim ki.
<laughs>
Evet, zorla geldim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Davet bile etmiyor. Bu kadar güzel e, gelişmeler var bahçesinde. E, hemen başkan durduruyorsun. Bir ileriki yaşlı ocak. Tamam, obur sürgün olacak. Ama bak burası çok güzel ayara gelmiş. Bunu değerlendir. Burası çok güzel ayara gelmiş. Ben seni biliyorum da burası burası berbattı bak, burası kurumaya yüz tutmuştu. Bu ne? Bunları böyle niye atıyorsun sen?
Odun talaşını dök.
Ah onu ah gibi ah gibi ah. Ne yapayım ben seni? Bak yine burayı güzel havalandırmışsın. Ama bu topraktan lütfen burası kabarmış. Gel buraya bakayım. Leonardit'i görebiliyor musun? Yaptığını al şurada. Toprağa bir bas, baskıla bakayım.
Değil mi? Şöyle mi?
Evet. Nasıl? Kabarmış değil mi?
Şöyle onarıp baksana abi.
Oo, maşallah maşallah. İşte şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşım? Senin şimdi buraya bir bak şimdi çukurda burası. Gördün mü burası?
Evet.
Burası çukurda. Leonardit'i atmışsın ama şu topraktan ben geçen yıl şurada bir yerde yapmıştım. Dedim ki sana şu ocakların dibine koyalım. Buradan yeniden köklenme yapsın demiştim. Hatta senin
Sandviç modeli canım benim.
heh, yeni yeni bir model, sandviç modeli olarak bunu değerlendirdim. Ama e, bir şey daha söyleyeyim ben sana. Şuradaki e, geçen yıl budama yapmıştın değil mi burada? Kesim yapmıştın.
Ben beş senedir
Yani iyi bir kesim yapmıştın geçen yıl.
yaptım yaptım.
Heh, güzel bir e, patlamalar oluşmuş. Bak şunlar hep bir yıllık. Doğru mu? Şunlar hep bir yıllık. Bak güzel bir gelişme olmuş ama bunun yanında biraz da uç kesim yap. Yani uyarıcı bir kesim yap. Uç kesim olarak. Onu sana söyleyeyim. Mesela şurada makasımız olsa şuradan kes abi. Tamam mı? Ne oldu? Şurası zaten boşta bu dal. Tamam mı? En azından bir iki yıl daha ürün alırsın. Şu dal yetişene kadar. Bak bu güzel gelişiyor burada. Dinliyor musun?
Dinliyorum abi.
Heh. Bak mesela şu da güzel gelişmiş. Bak şu. O püsler niye dökülüyor ya böyle? Tozlamaya başlamış.
Dökülüyor ya abi. Bu dönemde dökülüyor.
Heh.
Geçen sene kaç kere aradım seni püsküller dökülüyor diye.
Ya bazen abi duman çöküyor gece. Şey döküyor. İyi. Kozalak akar, kozalaklar da pek yok yani.
Düştü bayağı. Ekseri yağlılarda vardı da düştü yani.
Azalmış da yok denecek kadar abi. Bir iki tane kozalak olacak. O kadar.
Evet. Arkadaşlar, bu kardeşimin bahçesinde her zaman söylediğim gibi mükemmel bir e, toprak var. Çok sert bir toprak. Aşırı kirli bir toprak arkadaşlar. Ben ama e, bu güzel kardeşime defalarca bunu anlatıyorum. Zor bir toprağı var. Sağ olsun bizim sözlerimizi biraz dinledi bu yıl. E, eksikliği de gidereceğim dedi de. Bakayım size söz verebilecek mi? Bu yıl benim dediğim şu sandviç modelini yapacak mıyız?
Yapmaya çalışacağız.
Daha hala e, kararsızsın.
Ya elimizden geldiği kadar yapacağız yani. Yapacağım falan.
Peki üç yıldan beri e, ne aldın burada?
Nasıl?
Bu bahçede, yani şurada yedi kesim yerden ne aldın?
üç yıldır iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz o arada gitti geldi.
üç yıldan beri aynı rakam aldın.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar. Toprak zor. Bir de yeni yetişen yerimiz var. Az önce göstermiştim e, sizlere. Burası yalnız burada toprağımız mantardı. Doğru mu? Mantarı yüzde kaç çözdük burada?
Yüzde çözemedik abi fazla. Yüzde otuz.
Tamam da yüzde otuz sen bu yıl uyguladın. Peki hayır, orada mantarlı kökler vardı. Ben sana üzerini kapat dedim. Kapattın mı?
Yok. Ama ilaç bastık da dibine abi.
Kapatmadın. Bak ilaç bassan bile yağmur yağdıktan sonra o e, kullandığımız ürünün değeri bitiyor. İsterse sen kimyasal ürün kullan, istersen organik ürün kullan. E, yağmur yağdığında o kimyasal ürün veya organik ürün etkisini kaybeder. Peki senin burada kökte çürük varsa ne yapacak? Bak gördün mü? Al, aha yine bak gel. Gel bakayım şimdi. Nemde arkadaş, aha mantar gelişiyor işte, buyurun. Hem de kaç yıl önce kestim bunu? İki yıl önce kestim.
O kaç senedir şeyliymiş zaten, hasarlı bir kökmüş.
İşte ne oldu mantar?
Yani kuruma yapmış.
Evet. Toprak neden kuruyor bunu? Ee, sonuca geldin mi? Neden kuruyor bu?
Mantar.
Hayır. <laughs> Ya kardeşim biz bunu anlatıyoruz. Bunu kurutan bu.
Mantar sonuç.
Sonuç o. Bunu bak şimdi burada kök çalışamıyor. Aşırı kirli olduğu için. Muammer'im anlaştık mı burada?
Hı hı. Kesimden dolayı, devamlı kesimden dolayı.
Bir de kesim. Bak kök çalışamıyor. Bak gencecik bir dal arkadaşım. Bu burada ağaç olacak nitelikte gencecik bir dal. Şunu da kesiyoruz bunu. Bu ne?
Genç dalların dibinde yine dal bırakmışsın bak. Gördün mü? Bunlar kesilecek. Burada kaç tane dal var? iki üç tane dal var. Yeniden yine kökün dibinden dal bırakmışsın. Ha, sıkıntım şu diyorsun. Kuruma var abi. Bu kurumadan dolayı biz bunu bırakıyoruz. Doğru mu? Bak kardeşim, değerli arkadaşlar. Yıllar önceden beri konuşuyorum deli dumrul gibi. Bu arkadaşımızın bu bahçesinde, şurada hatta ileride müthiş bir mantar ve kök çürümeleri meydana geldi. Şu anda yüzde otuz diyor ama ben burada yüzde yetmiş işi çözdüm. Çözdüğüme inanıyorum. Ee, şöyle bir gelişme oldu. Bakın arkadaşlar, şu olayı diyorum ki bak şunu bak. Heh. Al kardeşim sana. Burada mantar olur mu arkadaşım? Bak tam mantar yapacak şey. Bu nem, yine söylüyorum, on altı yirmi iki santigrat derecede arasında sonbahar mevsiminde ve ilkbahar mevsiminde nem olduğundan dolayı bu ağacın anatomisinde olan mantar hayata geçecek.
Yürüyor.
E, ürüyecek. Ama sen bunun üzerini şu topraktan kapatırsan bu havayla temas etmeyecek. Aynen bu sürgünler devam edecek. Kuruyan bu kök burada gübre olarak, humus olarak toprağın içinde kalacak ve bitki yine ondan faydalanacak. Ama hangi e, köklenmeyle kalacak? Bu iki toprak arasında, ay beni yine çamura soktu bu adam. Ay. Bak şimdi bu iki toprak arasında şu şekilde buradaki şu e, bitkinin kendi doğal, bak gübreyi görüyor musun şurada? Ama bundan, bu humattan bir bitki faydalanamıyor. Muammer'im nereye gidersen git. Ve biz bu iki toprak arasında kalan bu arada kök gelişecek. Yeni kökler gelişecek. İşte ben Bulancak'ta Ali Bey'in bahçesinde biz bunu yaşadık. Yeni köklenmeler gördüm. Biz bunu kendi bahçemizde daha önce uygulamıştık. Hatta ben e, gurbete çıkmadan önce e, aynı ocak, gurbetten geldikten sonra baktım aynı dal. yirmi iki yıl sonra baktım dalın kalınlığı aynı, hiç değişmemiş. İnanır mısın? Ben o e, bahçede denemelik bir iki çalışma yaptım. üç yılda yani şu şu kadar kalınlık bir dal, yirmi iki yıldır bu kadar kalınlık bir dal. İnanır mısın? Yeni filiz şu kalınlığı geldi üç yılda.
O kadar etkisini gördüm. Bitkiden aldığımızı biz bitkiye verirsek, buraya işte leonardit, hayvandı, efendim dere kenarında lığ kumuydu. Getir. Buraya bir sandviç sistemi yapalım. Ben geleceğim buraya. Gelelim ondan sonra konuşalım seninle.
Tamam abi.
Değerli arkadaşım, kök çalışmıyor.
Doğru doğru.
Kök çalışmadığı gibi kılcal kök burada görev yapmadığı gibi, bakın şey macunu gibi ya, şuraya bak ya, cam macunu gibi arkadaşlar. Biz sade bitkiyi ne kadar yapraktan besleme yaparsak yapalım, bitki toprakta serbest olan besin kaynağını da biz dala transfer edemiyoruz. Burayı benim dediğim gibi yap. Eğer burayı iki yıl sonra yüzde yüz diyorum artış görmezsen ben bu işten hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şeyde sana taahhütte bulunamam.
Tamam abi. <coughs> Yapacağız.
Yazık, emek var. Şimdi şurada iki gün fazla çalış ya benim için, ne olur. İki gün fazla çalış. Şu kökteki, hadi yanlış kesim, motorla kesim, buna bir şey demiyorum. Ama şu var ya hocam, şu. Şu. En güzel, değerli şey bu. Ama biz bunu, bitki bundan faydalanamıyor. Biz yaprağa verdiğimiz besin kaynaklarımızı aynen köke sunum yapabiliyoruz. İşte bunu alacak. Yaprakta bunda bütün bizim bu zamana kadar verdiğimiz besin kaynağı bunun üzerinde. Tekrar ikinci kullanıma sokacak. Çünkü benimki mineral aksanlı besin kaynağı. Element değil. Element iki üç tane besin kaynağının birbiriyle oksitasyon sonucu oluşan benzer besin kaynağı. Mesela e, şeker var. Şeker var. Ne o?
Senin yaptığın çalışma, şu ortadaki çalışma fındığa hiçbir faydası yok. Şunun. Yani fındığın bak köküne köküne gelmiyor.
Suya faydası var.
Bak köküne gelmiyor. Yani
Yok, bu, bu şu çalışmanın bir, bir faydası yok. Başkanım, ben sözüne katılıyorum. Sade burada belki yüzey sularının bir an önce orada e,
Aşağı veriyordu abi suyu.
aşağıdan çeken yok ki.
Çeken, kuma ulaştı mı çekiyor zaten.
Şu kuma ulaşabiliyor musun?
Tabii canım. Yani şöyle.
Var.
Şimdi dümdüz arazide su duruyor burada devamlı.
Bak bu yıl biraz e, burada palas fındıklar nazlıydı, doğru mu?
Evet.
Ve fevkalade bir uyanış var. Var mı? Heh. Püsler artık salmaya başlamış kendisini ama burada bir dökülme var. Püs dökülmesi var. Ona bir çözüm bulalım. O da şey, burada bak o makasla şu yaşlı dallardan bir uyarı kesim yap. Yani uyarı kesim. Ben ona öyle dile getiriyorum.
Anladım anladım.
Yani dal kendine geliyor. Kökler çalışmaya başlıyor. Değerli arkadaşlar, e, yine Muammer Kolu Kısa'yla ben e, bugün bir e, ziyarette bulunayım dedim. E, güzel bir bahçesinde çalışma var. Başkan şöyle çekebilirsin. Genç dallar. Arkadaş geçen yıl burada güzel bir kesim yaptı. Dallarımızda güzel bir gelişmeleri görüyorum. E, İyi bir çalışma, iyi bir yoldayız. Tabii ben üç yılda standart aynı verimi almaktan ziyade daha da fazla e, ürün almanı burada bekliyorum. En az en az bak yüzde seksen, yüzde yüze yakın buradan verimi artırmamız lazım.
Şimdi Adem Bey biraz önce şurada dalı kırdı bak. Şu dedi kurumuş dedi. Eğer sen iki yıldan beri bu bahçede uygulama yapıp da şurada hala kuruluk varsa işte kök kökte sıkıntı var işte yani.
Bu eski eski iş başkan. Bu eski. Bak bak. Bak bak hayır bu da bu da eski bak.
Kök, kökte, kökte sıkıntı var.
Bunlar bu yılki yeni bizden sonraki oluşan değil.
Yani kök hava kök havalanmıyor.
Bak bu eski.
Yok, burada kaç seneden beri uç kuruması yok abi.
Evet.
Uç kuruması yok. Onu hallettik.
Abi sen makasla şunları keseceksin. Tamam mı? Şuradan uyarı yapacaksın. Bu yaşlı dalları bak sen nasıl, zaten boşta bu dal. Bunu kesmenin bir manası yok. Az ufacık ufacık makasla dokundursan güzel bir sonuca gideriz hep beraber.
Yok ya.
Hepimize hayırlı olsun güzel kardeşim.
Sağ ol abi.
Çalışmaya devam.
Tabii de.